Like a Hellcat.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte enfes, harika, muhteşem bir turşu yapacağız. Kahvaltıların, 5 çaylarının vazgeçilmezi kapya biberden biber turşusu yapacağız. Muhteşem bir lezzet. Şöyle ben bunları dün yaptım. Kavanozlarımı 24 saat beklettim. Sıcağıyla kapattım ağızlarını. Ve şu an test etmek için aldım tabağıma ve bayıldım. Muhteşem. Mutlaka yapın, deneyin, görün diyorum. Ve o zaman ne yapıyoruz? Hemen sosumuzun, turşumuzun yapım aşamasına geçiyoruz. Haydi bakalım, bize kolay gelsin. Öncelikle büyük bir tencere kullanıyorum. Tenceremin altını yaktım. Hemen içerisine büyük bir su bardağı su ekliyorum. Ve bir su bardağı zeytinyağı ekliyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı toz şeker ve 2 yemek kaşığı da kaya tuzu ekliyorum. Ve suyumuzu kaynamaya bırakıyorum. Suyumun içine sirkeyi eklemeyi unutmuşum. Hemen şöyle bir su bardağı da sirke ekliyorum. Ben elma sirkesi ekledim. Siz dilerseniz üzüm sirkesi de ekleyebilirsiniz. Şimdi suyumu kaynamaya bırakıyorum. Biberleri doğramaya devam. Evet. Suyumuz kaynayana kadar biz hemen kapya biberlerimizi böyle güzelce doğruyoruz. Ben bunları güzelce yıkadım. Toplam 3 kilo kapya biber kullanacağım. Böyle istediğiniz şekilde doğrayabilirsiniz. Ben bu şekilde doğrayacağım. Kavanozlarımı da yıkadım, hazırladım. Hemen şöyle. Ve ne diyoruz? Ne yaparsan yap, aşk ile yap.
Suyumuz kaynadı. Kapya biberlerim hazır. Hemen şöyle ekleyeceğim. Hemen şunu alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bunları güzelce kaynatacağız. Hemen karıştıralım. Kapağımızı kapatıyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Biberlerimiz güzelce kaynamaya başladı. Yaklaşık bir 5 dakika kaynattım, böyle güzelce karıştırdım. Şimdi şöyle iki baş doğranmış sarımsaklarımı ekliyorum içine. Onlar da biberlerimle birlikte pişsinler. Biberlerimiz pişti. Kapattım altını. Şimdi maydanozlarımı ekliyorum. Şöyle. Maydanozları en son ekliyorum ki lezzet versin. Kokusu kaybolmasın içinde. Mis gibi koksun. Evet. Turşumuz hazır. Şimdi bunları sıcağıyla kavanozlarıma dolduruyorum. Ağızlarını sıkıca kapatacağım. Ben şöyle küçük kavanoz kullanacağım. Hemen tek açımlık. Kahvaltıda hemen açtığımızda bitirebileceğimiz kavanoz. Sizler dilerseniz orta boy kavanoz da kullanabilirsiniz. Şöyle. Muhteşem bir kokusu var şu an. İnanılmaz. Kahvaltıda, çayın yanında misafirlerinize ikram edeceğiniz enfes bir turşu.
Kavanozlarımızın ağzını güzelce silip sıkıca kapatıyoruz. Kışın afiyetle çayın yanında kahvaltılarda güzelce yiyoruz. Cidden enfes bir sos, turşu, muhteşem bir lezzet. Mutlaka deneyin, yapın ve görün. Şöyle. Evet. Turşularımız hazır. Ve ne diyoruz? Ne yaparsan yap, aşk ile yap diyoruz. Mutlaka deneyin, görün. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Kanalımıza ilk defa geldiyseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.